10 yarı 12 büyü 5 zehir. Bu kalır abi. Bu kalır. Sonunda amına koyayım ya. Büyüsü kırık ama yapacak hiçbir şey yok. Yani 3 büyü kırık olsun abi, yapacak bir şey yok. Zaten savaşçı kaskı zehirli olmasını çok istiyordum. Hem kaskta zehir hem elde zehir çok güzel oldu ama yani 2000 tane Efsun'a değdi mi bilmiyorum. Bilmiyorum ya. Oyundan resmen 2000 tane Efsun nesnesini sildik kanka. Geleneksel miğfer için 2000 tane Efsun nesnesini oyundan sildik. Yani şu an muhtemelen Samo 71 ve ekibi bana götüyle gülüyor şu anda muhtemelen. Saygılar, sevgiler. Abiler şimdi şöyle bir kalkan var. Sersem 8 yarı 10 güç. 40 M. Ya 40 M çok uygun bir fiyat. Bunu muhtemelen kullanmayız. Yani kullanmak için değil ama zaten önümüz evet 55 vs turnuvasına katılacağız da sonrasında da 55 lonca turnuvası var. Orada kullanmazsak orada illaki kullanırız ve 40 M çok uygun bir fiyat abi ya. Ya bu kalkan gerçekten güzel bir kalkan. Güzel bir alternatif. İlk kalkanımız tabii ki de olmaz ama bir kenarda dursun ne olur ne olmaz diye ben kaçırmak istemedim açıkçası kalkanı o fiyata. Hayırlı uğurlu olsun. Abi mesela yani 3 hem hiçbir şey kanka. Sersem 10 yarı 5 güç 8 çevik. Abi bu Ninja'ya mucit bir kalkan var ya kanka. Ninja'ya yani çok güzel kalkan abi. Bunu da alıyorum. 3 hem hiçbir şey kanka. Abi şimdi çok güzel bir mavi taş bulduk. Altın taş değil ama hiç sıkıntı değil. Çift el STR HP. Tam istediğimiz Efsun. Sadece HP'si 540. Çift elcilere karşı savaşçıda olmadı. Bu zırhı kullanırız. Basarız. 8.5 hem bedava fiyat yani. Böyle alternatif de topluyoruz. Gördükçe uygun yani 8.5 hem para mı kanka? Gördükçe böyle toplayalım. Abi yine İlham BK deneyeceğiz. 64 tane ilhamımız olmuştu. Birazcık daha malzeme topladık. Kaç deneme? 23. 23'te 16 yapar mıyız? Nah yaparız ama olduğu kadar. Olduğu kadar abi. Ya yapsan çok tatlı olur biliyor musun? Direkt 80'e tamamlasan da iki çarı şöyle bitirsek. 1'de 1, 2'de 2'ye, 3'te 3 ne diyorsun? 4'te 3, 5'te 4. Allah Allah. Allah Allah. Aman diyeyim o yakma serisine başlama. Yapma. Tak tak. Zing 8 kaldı abi. 10 deneme. 10'da 8 yapar mıyız? Yaktık bile bir tane. Evet, ihtimal kalmadı artık amına koyayım. Aa, oha kanka. Oo! La geç la anasını siktiğim. Ne yaptın? Son anda sıçtı batırdı, ne güzel gidiyordu. 74. Ne kaldı? 6 tane kaldı abi. 6 kaldı. Halledilir. Halledilir. Abiler geldik doyuma. Niye buradasın Atalay? Tamam da niye buradasın? Burada metinleri çok çok seri eritiyoruz.
Ve 54 levellik savaşçı sura zırhlarını en çok atan yer burası diye biliyorum. Zaten şimdiden bayağı bir düşürdüm bile. Bu zırhlardan bayağı bayağı bir stoklama planım var. Bunlardan bayağı bir stoklayacağız. Hepsini kulede deneyeceğiz. 55 turnuvası için böyle bir planımız var. Bakalım girebilirsek 9 altın taş ve 9 belirsiz plaka zırhla turnuvaya girme planımız, hayalimiz var. Şöyle üstünde birikenleri şu çara sallayayım. Metin kesme hızımı da görün. Gayet seri bir şekilde temizliyoruz metni. Marka falan da basıyorum. Fazla kalmayacağız zaten. Burada 2 saat takılsak hayvan gibi bir zırh stoğumuz olur. O yüzden markalara falan acımıyorum. Hatta şöyle pelerin melerin de koyalım. Çok seri bir şekilde zaten eritiyoruz metinleri. Metinler falan da iç içe burada. Fazla adam da yok. Bak zortlattın hemen diğer metine. Hemen hemen her metinde bir altın taş atıyor yani. Bir 54 levellik zırh atıyor. Artık işte sura mı olur, savaşçı mı olur? O tabi şansınıza. Ama buradan iyi düşüyor ya. Zırhımız bittikçe gelir burada takılırız abi. Abiler bir yandan farmlıyoruz cayır cayır. Eldivenimizin son 8 dakikası kaldı. Bir yandan da dedim ki şu artık birebirlik kolyemizi bir efsunlayalım, deneyelim. Çünkü birebirlik bir kolye henüz denk getiremedim. Elit birebirlik geldiği senaryoda basmaya girişiriz. 9 cennetler şu anda çok pahalı. Kendimiz basarız muhtemelen. Yani bunu 9 efsunlamak evet daha mantıklı. Ama abi şimdi ben gider bunu 9 basarım, tamam mı? Bir efsun atarız. Yine o Anka'daki gibi elit bir savunmalı bir şey gelir. Geçemeyiz de o efsunu. Hani boşu boşuna 9 almış tabii ki de olmayız ama gelen efsuna göre kolyeyi basmak bence daha mantıklı şu anda. O yüzden bir kolyeye girişelim dedik. Buna birebirlik bir şey arıyoruz yani. 2K ipi kılıç kritik mesela ya da işte 2K ipi çiftel kritik. O tarzda bir efsun arıyoruz. Abi Efsun'um kalmadı. Son bir tane Efsun kaldı. Bu da kalsın. Düşen Efsunlar üstüne biriksin. Birebirlik bir şey maalesef gelmedi. Zaten geleceğini ummuyordum ama en azından atalım. Körün taşı gibi gelir belki dedik. Maalesef maalesef hiçbir şey yakalayamadık tabii ki de. Devam. Eldivenin de son 3 dakikası kalmış. 3 dakikayı daha bitirelim. Zaten envanterimiz de fullendi. Şamanlar da ikişer envanter zırhta şamanlarda oldu. Nereden baksanız 5-6 envanter kadar zırh düşürdük zaten. Son şu eldiveni şurada bitirelim. Ondan sonra zırhları gidelim demircide 4'e deneyelim. Bunlara hiç kutsama mutsama atılmaz. Bunları yakabiliriz. Sıkıntı yok. Yani bir saatte 5-6 envanter düşüyor. O yüzden istediği kadar yansın, hiç sıkıntı yok.
Abiler şimdi 2.5T paramız oldu. Güzel para yaptık. Neyi sattık? Ejder pulu kalkanıyla Şahin'imizi sattık abi. Çok bir itemimiz kalmadı. Az bir item kaldı. Güzel oldu. Paranın hepsini tabii ki de 55 turnuvasına gömeceğiz. Paranın hepsini turnuvaya gömeceğiz. Hatırlarsanız en son 74 tane ilham kitabımız olduydu. 6 tane eksik kalmıştı abi. Böyle şuradan sohbet satırını kapattım. L'den bilgiyi açtım. Kanka sadece 6 tane istiyorum ya. Sadece 6 tane. Gözünü seveyim. Şöyle şuraya alsam gözükür. Zınk. 1'de 0 yapma. Zınk 2'de 0, 3'te 0, 4'te 1, 5'te 2, 6'da 3. Toparladım. 3 tane daha. Şak. Güzel. Şak. Harikasın. Sonuncuyu geçirdin. Şimdi geçirdin. Anasını siktiğim geçir artık. Sonunda. Tamam. 80'e tamamladık abi ilhamları. Güzel oldu, güzel oldu. Totalde 46 tane kötü ruh kaldı elimizde. 116 münzevi kaldı. Ben biraz daha kötü ruh ayarlar. Çarların normal skill'lerini de açarız. En azından ilhamları tamam. İlham belasından kurtulduk en azından. Hani şurası sadece böyle 5000 lira yapıyor yani. 5 hatta 5-6 lira civarı bir şey yapıyor. Güzel para. Zırhlarımızı kulede basıyoruz. Cayır cayır kule dönmeye başladık. Artı altı birkaç tane zırh ürettik. Bunları kulede 7'ye atacağız. Aşağıda denemeyeceğiz. Hal vaziyet durumcuklar bu şekilde hacı abiler. Hacı abiler şimdi güzel bir item alacağız. Şöyle bir cennet kolye var pazarda. Bite. Abi biraz pazarlık yapayım dedim de işte 900 M üstü üçlü sıfır sandığı falan. Kanka cingenleşmeye gerek yok. 950 M bizim cennet bileziği sattık. Ben bunu alıyorum yani. Yani cingenleşmenin bir manası yok. Cingenleşmenin bir manası yok. Direkt bir T'ye çektik abi. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu tabii ki de böyle bırakmayacağız. Bunu birebirlik Efsun getireceğiz. Böyle kalmayacak yani Efsun'u. Buna birebirlik uğraşacağız. Abiler şimdi çok çok önemli sağlam bir eventten çıktık. Nedir o event? Futbol topu eventi. Totalde 4 tane altın futbol topu üretebildik. 30 futbol topuyla üretiliyor bunların her biri. Yani şurada 120 tane futbol topu var. Bunun içeriği de baya baya sağlam. Yani baya iyi yapmışlar içeriğini. Lollipop ve Hilal bizim için çok önemli burada ama bunları şu anda açmayacağım. Niye şu anda açmayacağım? Çünkü Hilal çıkarsa tam turnuva gününün sabahında Hilal bitecek. O yüzden bunları yarın ya da öbürsü gün açacağız. Şu anda da toplamaya çalışıyorum. Kaydane için girdim. Dün almış olduğumuz şu cennet kolyeyi efsunlamak için girdim. Efsun'u aslında güzel ama biz birebirlik bir efsun arıyoruz. O yüzden geçtiğim için bana kızmayın abi. Turnuva için alınmış bir cennet kolye bu. Turnuva için efsunlayacağız. Ne arıyoruz? Kılıç, çiftel, HP, kritik kanka. Yani tek kolyede işi bitirmeyi çok istiyorum. Çok zor efsun biliyorum. Çok zor efsun. Ama şöyle körün taşı gibi bir gelsen harbi sokaklara dökülürüz kanka. Abi videoya selamları var. Yamyamın. Keyifli seyirlerin olsun hacı emmi.
Ya kusura bakma kanka, takipçimsin diye ben sana kule bitiremem yani. Kule yapamam. Demirciden sonrasını hallet diyorsun da zaten hem dönüyorum hem de 5 dakikanı almaz diyorsun. Emin ol çok daha fazlasını alıyor. Ha, Efsun attığım esnayı Kerem hızlandırır. Ne kadar süre gittiğini az çok anlarsın orada. Umarım anlayışla karşılarsın beni. Çar burada zaten yatıyor. Amına koyayım, hava patladı. Dur bakayım şurada yalandan vuralım da. Bir yandan şamanı getireyim bari. Aha attı anahtarı Allah'tan. Gerek kalmadı abi şamana. Güzel oldu. Hava da sönük inşallah. İnşallah kestirir bu bize. Tamam, hava geldi. Hadi bakalım. Bir yandan dalarken bir yandan Efsun atmaya devam edelim. 2000 EP 15 kılıç. Yanına bir de 10 kritik olsaydı bu Efsun'a kalmıştık mesela. 2000 EP 5 kritik yan yok. Devam kanka. Çok zorlayacak bu Efsun bizi ya. Harbi çok zorlayacak. 15 çiftel 10 kritik. EP de versen buna da kalırdık mesela. Hop, Lucy'yi de patlattık sizle birlikte. İyidir, iyidir çift Efsun en azından. Hemen yardıracağı bir yeni tura. Böyle hiç durmadan metin falan da bakmıyoruz artık. Direkt 7.5 M verip ikinci kattan başlıyoruz abi. İkinci kat olayını 7.5 M yapmaları gerçekten çok güzel olmuş. Çünkü inanılmaz bir 75 level yoğunluğu var şu an serverda. Bayağı arttı 75 leveller. Öyle olunca kule çok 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 yoğun abi. Hiç aşağıdaki dalavereye, kavgaya, gürültüye, patırtıya bulaşmadan direkt ikinci kattan başlıyoruz. En temiz abi, kafa rahat kulemizi yapıyoruz. Tur başı 7.5 M götümüze giriyor ama hiç problem değil. Zaten sandığı en kötü 25 M'den satıyoruz. Niyetim zaten artı basmak olduğu için ben demirciyi bedavaya getireyim, bana yeter. Fazlasında gözüm yok. Önemli olan önümüzdeki 55 turnuvası. 2000 EP çok gösteriyorsun. Yanına şu savunmaları kritiği de bir atsan. Havalara uçursan bizi. 1K EP, 15 kılıç, 8 kritik, 20 de XP bonusu var. Abi çok muallakta bir Efsun ya. Ama geçeceğim ya. 1K EP değil, 2000 EP olsaydı kalırdım o Efsun'a ama geçtim ya. Hadi iki savunma ver. Bu işi tek kolyede bitirelim ya. İkinci kolyeye uğraştırma bizi kanka, gözünü seveyim. Cennet sıkıntı. Yap bize bir güzellik bir oyun. 1K IP, 15 kılıç, 10 kritik. 12 ok. Kritikten kırıksız hali geldi. Bilemedim abi ya. Şimdilik böyle bir kalsın.
Şu beyaz altına çiftel HP kritik gelirse olmadı beyaz altını çiftel kolyemiz olarak kullanırız. Cenneti de artık kılıç olarak kullanırız. Şimdi cennete niye kılıcı bıraktım? Hani bu efsun çok da kalınabilecek bir efsun değil aslında ama hem surada hem savaşta kullanacağımız için aslında buna istediğim efsun kılıçtı. HP 2K olsaydı mükemmel olurdu ama kritikten hiç açık vermek istemiyorum. 55 turnuvasını az çok bilirsiniz abi. İlk kritiği vuran kazanır turnuvasıdır aslında. O yüzden kritikten hiç açık vermek istemiyorum. Gerekirse HP'den, efendime söyleyeyim savunmadan az da olsa açığımız olsun ama kritikten olmasın istiyorum. O yüzden şimdilik o Efsun'u bıraktım. Efsun bolluğumuzun olduğu senaryoda o kolyeye tekrardan çalışırız. Ama en azından bir çarlarımızın tabanını oturtalım. Hani tamam itemlerimiz hazır diyelim. Elimizde Efsun bolluğu falan olursa o zaman deriz ki ha bu item muallaktaydı. Bunu geçelim. Ona da HP çiftel kritik arıyoruz. Sen de yorma be kanka. Hacı abiler kuyumcuyu gördük. Çok seri bir anka denemesi gerçekleştirelim. Ondan sonra Efsun klasmanı devam abi. Neymiş bizim şifre? 17198. Şimdi öncelikle şu artı 5'leri kendime vereyim. Bir tane de artı 4 vereyim. 5'leri kutsamayla vuracağım. 4'ü şöyle zınk diye 5'e salladım. Harikasın oğlum. 6'ya ne istiyor? Dil istiyor. Bunu aslında direkt burada vurabiliriz. Neyse altılarını da artık burada vuralım. Yapacak bir şey yok. Dil sıkıntı. Zınk artı 6. Çok güzel. Şöyle artı 6'yı kendime verdim. Vurdum baba bir tane daha. Bir tane daha artı 6. Harikasın. Bir tane daha artı 6 aldık. Mükemmelsin. İyi 4-5 tane artı 6'mız oldu. Artık 7 klasmanına geçebiliriz. Hadi bakalım. Şu çara bir para veriyorum. Bir de artı 6 ayakkabı verdim. Sesi duyacaksınız sadece. Şöyle Pavi'nin yanına geçtim. Şak! Yandı.
Ya ananın.
Şu artı 4'ü kendime alayım bari, üstümüze anka olsun. Abi devam ediyorum kolyeye. Ne arıyoruz? HP çiftel kritik. Zorlamadan hayatım.
I think the girls with their nails done now.
1000 EP 15 çiftel şimdilik kalsın abi. Şimdilik şöyle kenara ayırdım. Ya bu kolyeyle turnuvaya girmem ama çok sıkıldım anasını satayım Efsun atmaktan. En azından dursun kenarda. Muhtemelen bir cennet yaparız. Muhtemelen bir cennet yaparız. Efsunlarım bari birazcık kalsın. Çünkü daha anka yapmadık. Sura kaskı, zırhı, savaşçı zırhı daha var. Daha bir ton işimiz var. O yüzden biraz Efsun'um kalsın şimdilik. Ne olur ne olmaz diye bu şekilde kenara bıraktım bu kolyeyi. Diğer kolyede zaten bu şekilde 1K IP 15 kılıç 10 kritik aslında güzel. Bayağı iyi Efsun'u da keşke HP kırık olmasaydı. Olsundu. Olsundu. Efsun bolluğumuz olursa geçeceğiz. Bu Efsun'u da geçeceğiz.